Ee, bu yayında yeni değiştirilmiş olan doçentlik şartları üzerinden biraz Türkiye'de doçentlik sistemi, doçentlik başvuru sistemi, kriterler, bunun uluslararası karşılaştırması, ne kadar mantıklı, ne kadar makul bunları konuşmak istiyorum. Tabii kısa bir yayında bunları konuşmak çok mümkün değil. Hepsini, bu işi bütün boyutuyla konuşmak çok mümkün değil ama kısa kısa önemli olduğunu düşündüğüm bazı hususlara değinmek istiyorum. Şimdi öncelikle e, ekranda açık olan kısım mevcut doçentlik şartları. Bir de tabii yeni e, iki bin yirmi dört Mart ayından itibaren geçerli olacak şartlar e, var. Biliyorsunuz işte dokuz Ağustos itibariyle zannedersem Üniversite Arası Kurulu açıkladı. Şartlar değişiyormuş ki çok sık değiştiriliyor. Yani bu kaçıncı değişim belki. Ben iki bin on yılından itibaren doktoralı bir şekilde Türkiye'ye geldim. O günden bu yana eminim ki beşten fazla kez değişmiştir. Bu açık bir şey. Belki de daha fazla. Çok sık değiştirilen bir şey bir kere. Zaten işin abukluğu <laughs> buradan geliyor. Demek ki bir şekilde hala bir arayış var. Bu şartlar bir şekilde yeterince iyi gelmiyor ki birilerine mütemadiyen değiştiriliyor. Şimdi o ayrı. Fakat tabii şimdi burada önce bir önce mevcut şartlara bakalım. Mevcut şartlar makul mü, mantıklı mı, doğru mu, iyi mi? Daha sonradan da değiştirilen şartlara bakarız diye düşündüm. Tabii bu şartlara bakalım derken de hangi alandaki şartlara bakacağız diye sorulabilir. Çünkü Üniversite Arası Kurulu farklı alanlarda, sağlık bilimlerinde, işte mühendislikte, ne bileyim eğitim bilimlerinde farklı şartlar koyuyor. E, o şartlar hakkında da aslında benim bir fikrim var ama tabii e, kendi alanım dışında olduğu için çok da fazla bir şey söylemek istemiyorum. Yani örneğin sağlık alanında da ben şartların abuk olduğunu, mevcut ve değiştirilen şartların abuk olduğunu düşünüyorum veya eğitim alanında da, ama tabii onlar benim alanım olmadığı için e, en azından o konuya girmeyeyim. Ben daha ziyade iktisatın da içinde yer aldığı sosyal, beşeri ve idari bilimler temel alanında konuşmak istiyorum ki bu zaten işte Ü Y A K'ın sitesinden alınmış bir şey. Yani Ü Y A K'ın sitesine girerseniz eğer e, başvuru şartları ve bilim alanlarında işte spor bilimleri var, ziraat, sosyal, sağlık, mühendislik vesaire. Biz tabii sosyale bakıyoruz. Yani işte iktisatın da içinde yer aldığı. Diğer alanlara dediğim gibi e, bir fikrim olsa da mantıklı olup olmaması hususunda girmek istemiyorum. Şimdi burada zaten en baştan daha bilim alanlarında abukluk başlıyor. Yani işte makro iktisat, mikro iktisat ayrımı var mesela. Tamam var, böyle bir ayrım olsun peki. Ama maalesef Türkiye'de bu doçentlik dosyaları önüne giden jüri yeterince kalifiye olmadığı için çok hakikaten abuk isimlerin, abuk, kendilerince abuk, e, e, subjektif kriterler koyan isimlerin önüne gittiği için bu dosyalar. Yani mesela makro iktisat dosyası gidiyor önüne bir kişinin. Benim başıma gelmedi ama arkadaşlarımın başına gelenlerinden var. E, bu diyor ki bu mikro iktisat diyor. Halbuki bu profesörün dünyadan haberi yok. Yani makro iktisatla mikro iktisat, işte ana akım iktisatta zaten iç içe geçmiş. Ha, eleştirirsiniz, şey yaparsınız ayrı mesele ama çıkıp da bu makale bir makro iktisat makalesi değil çünkü işte içerisinde bir optimizasyon problemi var demek kadar abuk bir şey olamaz. Ee, Yani <laughs> bunu diyen profesörler var maalesef. Yani tabii bizim zaten bu dosyaları değerlendiren profesörlerin, e, çünkü hani doçent olmak isteyenlerin e, e, dosyaları profesörlere gidiyor. Doçentlere gitmiyor. Tabii ki doktor öğretim üyelerine gitmiyor. Profesörlere gidiyor. Yani bu profesörlerin zaten kalitesi konusunda bir soru işareti olduğu için en baştan zaten iş abukluk oradan başlıyor. Bu alan ayrımını bile dahi e, göremiyor. Yani işte ekonometri var mesela burada. İşte ekonometrik bir makale, işte içinde ekonometrik bir analiz olan bir çalışma makro iktisat alanında da olabilir. Aslında mikro iktisatta da olabilir. Çünkü hani ampirik mikro iktisat var, ampirik makro iktisat var. Ekonometri de olabilir ama mesela dosya önüne gittiği zaman bu e, mikro iktisat değil, bu ekonometri diyor mesela bir profesör. <laughs> Veya bu makro iktisat değil, mikro iktisat diyor. Alakası yok yani tabii ki makro iktisat, mikro iktisat, hani ayrımlar o kadar katı değil dünyada. Tabii bundan haberi olmadığı için, bir haber olduğu için veya tamamen kötü niyetli olduğu için, işte siyasi sebeple, ideolojik sebeple e, o adaya gıcık olduğu, o adayın okuluna gıcık olduğu, o adayın doktora tez danışmanına gıcık olduğu vesaire vesaire bir sürü gerekçe bulunabilir. Öyle engel de koymaya çalışıyor olabilir ama hani bu zaten en baştan olan bir abukluk. Hadi bunu geçiyoruz, bir kenara ayıralım. Sonrasında e, işte başvuru şartları var. Şimdi tek tek bakabiliriz. Bu uluslararası makale. Peki uluslararası makale. Şimdi yüz puan toplamanız gerekiyor. Uluslararası makale yirmi puan. Yani aslında beş tane e, tek başınıza S C I ile S S C I'li makale yazdığınız zaman giriyorsunuz diyelim. Ama tabii başka alt kriterlerden belirli şartları sağlamanız lazım. Bu da yani neden böyle? Yani işte böyle bir şekilde birileri bunu böyle koymuş. Yani mesela burada en abuk, şu an mevcut şartları konuşuyoruz. En abuk şart ulusal makale kısmında iki nokta iki diyor ulusal makale. Ee, işte iki, ikisi bu maddenin A bendi kapsamında olmak üzere, yani ikisi ULAKBİM'de taranmak üzere en az üç yayın yapmak zorunludur. Yani üç tane ulusal makale basacaksınız en az. Diyelim ki on tane dünyanın en iyi dergilerinde yayınınız var. Yetmiyor doçent olmak için iktisat alanında. Mutlaka ama mutlaka e, iki tane e, si ULAKBİM'de taranan üç tane ulusal makale basacaksınız. Neden? Hiçbir fikrim yok. Yani dünyada, Amerika'da mesela doçent olmak için illa Amerikan dergisinde makale basmanız gerekiyor. Almanya'da doçent olmak için, İtalya'da doçent olmak için illa Alman dergisinde, illa İtalyan dergisinde makale basmanız gerekiyor. Hem de en az üç tane basmanız gerekiyor. İki tanesinin de bilmem ne tarafından taranması gerekiyor diye bir kriter var mı? Yok. Bizde var mı? Var. Neden? İşte biri, kimse artık bunu düşünen, böyle düşünmüş. Kimse de buna karşı çıkmamış herhalde yani. Böyle bir abukluk. Dünyanın en saçma kriteri. Ulusal makale kriteri. Ha, ulusal dergilerin bir noktaya gelmesi için ulusal dergilere yayın gelsin isteyebilirsiniz. Ulusal dergiler gelişsin isteyebilirsiniz ama bunun yolu böyle midir? Değil. Değil yani. Kesinlikle değil. Veya işte lisansüstü tezlerden üretilmiş yayın. Şimdi mesela normalde bu e, Uluslararası makalelerin lisansüstü tezlerden üretilmemiş olması kaydıyla ancak bu puanları alabiliyorsunuz. Eğer lisansüstü tezlerden üretilmişse yayınınız, o zaman daha düşük puan alıyorsunuz. Mesela lisansüstü tezlerden üretilmemiş bir yayın S S C I'da endeksli bir dergide basıldığı zaman yirmi puan, tek başınıza yazdığınızı varsayalım. S S C I'da e, tezden üretilmiş bir yayın basıldığı zaman S S C I'deki bir dergide sekiz puan. Neden? Yani doktora tezinden veya master tezinden yayın yapmak suç mu? Niye daha düşük puan alınıyor? Gerekçesi nedir? Var mı bu gerekçesi? Bu, bu tartışıldı mı mesela bilim dünyasında bu gerekçe konmadan evvel, bu kriter konmadan evvel? Tartışılmadı. <laughs> Yani bu, bu da enteresan. Yani tamam, en az bir yayın doktora tezinden veya lisansüstü tezlerden bir tane yayın koymak belki mantıklı olabilir ama bunların hepsi bu tartışılması lazım. Tartışılmayan hususları böyle tepeden inme bir şekilde işte birileri kafasına göre koyarsa böyle abukluklarla karşılaşıyoruz. Dünyada olmayan saçma sapan kriterler. Ee, kitaba gelelim mesela. Ee, burada ne diyor? Kitap adayın hazırladığı lisansüstü tezden üretilmemiş olmak kaydıyla. Neden? Mesela lisansüstü tezden bir kitap veya kitap chapter'ı basmak size puan getirmiyor. Neden? İşte uluslararası yayın evleri tarafından yayınlanmış kitap, uluslararası yayın evleri tarafından yayınlanmış kitap editörüdür vesaire diyor. Bu, e, bu madde kapsamında en az bir kitap veya iki kitap bölümü yayınlamış olmak zorunludur. Neden? Mesela bizim iktisat alanında dünyada şu anda kitap veya kitap bölümü basmak çok popüler değil. Ha, ben kitap bölümü de bastım, kitap da bastım. Tamam, tercih ettim, ayrı mesele. Doçentlik için değil ama kendim istediğim için bastım. Ama neden kitap veya kitap bölümü basmak gerekiyor? İlla ki. Neden zorunlu? Dünyada böyle bir zorunluluk yok. Amerika'da, Harvard'da atıyorum doçent olmak için kitap bölümü basmanız gerekmiyor. İngiltere'de, Cambridge'de doçent olmanız için e, kitap bölümü basmanız veya kitap basmanız gerekmiyor. İktisat için konuşuyorum bu arada. Diğer alanları ayrı tutalım. Neden burada böyle bir zorunluluk var? Bilmiyoruz. Çünkü gene aklı evvelin biri böyle bir şekilde akıl etti. Bunu buraya koydu ve kimse de bunu sorgulamadı. Böyle duruyor. Dünyanın en saçma kriterlerinden bir tanesi kitap bölümü basmak. O yüzden de zaten abuk subuk yayın evlerinden mütemadiyen e-mail alıyoruz. İşte e, uluslararası bilmem ne kriterlerini sağlayan, işte efendim ÜYAK'ın doçentlik kriterlerini sağlayan kitap bölümü basıyoruz. Kitap basıyoruz. Dostlar alışverişte görsün. Saçma sapan kitaplar, saçma sapan kimsenin okumadığı kitap bölümleri basılıyor. Sırf bu abuk subuk saçma sapan, aklı evvel bilimden anlamayan, e, üniversiteden anlamayan, doçentlikten, akademik dünyadan anlamayan, zerre anlamayan kişilerin koyduğu kriterleri sağlamak için. Şimdi bunlar eski kriterler. Daha da ayrıntılı tartışılır. Dediğim gibi zaman e, hani bir yayında bunu tartışmak çok mümkün değil. Belki birkaç arkadaşla beraber bunları şey yaparız ama ha bir şeyden daha bahsedeyim. O da çok enteresan.
Bilimsel toplantı faaliyeti. Şimdi bilimsel toplantı faaliyeti konferansa gitmek falan diyelim. Bunları puan veriyor. Güzel. Fakat şöyle. Bu, bu madde kapsamında en az beş puan almak zorunludur. Zorunlu tutmuş bir de bunu. Tam konferansa gitmeyi belki zorunlu tutmak anlaşılabilir ama şöyle diyor. Uluslararası bilimsel toplantılarda sunulan poster hariç tam metni veya özeti veya e, özeti matbu veya elektronik olarak bildiri kitapçığında yayınlanmış olan. Keza ulusal toplantılarda da aynısı olabilir. Farklı puanlar getiriyor. Şimdi niye bizim iktisatta mesela çok saygın konferanslar var. İşte A S T A konferansı mesela. Ee, ya da ne bileyim işte Econometric Society'nin Winter Meeting, European Winter Meeting, Summer Meeting, işte ne bileyim ben Society for Economic Dynamics'in yine farklı alt alanlarda da yine aynı şekilde saygın konferanslar olabilir. Labor Economics da ayrı vesaire. Bu konferanslarda sunum yapmak yeterli aslında. Uluslararası camiada bilinir olmak, tanınır olmak, network kurmak, e, çalışmalarınızın e, bilim insanları tarafından kabul edilmesi için. Böyle bir poster bas, yani, e, matbu olarak bunu bildiri kitapçığında basmış olmak falan diye bir şey yok. Bu tamamen Türkiye'ye özgü ayrı yine bir saçmalık. Mühendislik alanında falan belki bu olabilir ama iktisat için konuşuyorum, yine tekrar söylüyorum. Konferans bildiri kitapçığında makale basmak anlamlı bir şey değil. Yok öyle bir aktivite dünyada. Gene hangi aklı evvelin biri bunu koyduysa buraya koymuş. Yine saçma sapan konferansların bildiri kitapçığında, kitapçığında makale basıyor insanlar sırf bu kriteri sağlamak için. Yok böyle bir şey dünyada. Kimse bunu kabul etmiyor. Ee, ve hatta daha da tuhafı, mesela diyelim ki bir konferansta makaleyi sundunuz, bildiri kitapçığında hasbelkader bu yayınlandı. Bir eskaza bildiri kitapçığı çıkmış olsun. Bunu ayrıca makale olarak da basarsanız ona tekrardan puan olarak gösteremiyorsunuz. Çünkü efendim çift sayım sayılıyormuş da efendim işte şeymiş de e, dilimleme olurmuş da, yani bir konferansta sunduğunuz makaleyi bildiri kitapçığında özeti çıktı. Sonra da çok iyi bir dergide yayınladınız. Tamam, sadece bildiri kitapçığındaki puanını koyacağız buraya. O çok iyi dergideki yayının puanını koymayacağız. Çünkü efendim dilimleme, yani olabilecek en saçma, en abuk şey. Ya da bunu merkezi bir şekilde doçentlik verdiğiniz zaman işte böyle abukluklara giriyorsunuz maalesef. Şimdi bu de yeni kriterler geldi. Hani eski kriterler dünyanın en abuk kriterleri. Peki yenileri geldi, çok mu iyi? Yok. Yani yenisinde değiştirilen bazı hususlar var. İşte belli şeylere ek aktivitelere puan verilmiş. Ee, işte projeler vesaire falan. Atıflara verilen puan ağırlıkları değiştirilmiş vesaire ama ee, yani sosyal medyada da tartışıldı. İnanılmaz saçma kriterler var. İşte kitap bölümü basıyorsanız eğer e, bir profesörün editörlüğünde basılması, o profesörün de üniversitesinden e, izin alması gerekiyormuş efendim. Yani hani, <laughs> e, düşünsenize, üniversitesinden resmi izin almış profesör ünvanlı öğretim üyelerinin editör olduğu kitap. Neden? Doçent bas, üniversitesinden izin alması olmuyor mu?
Kim bunu akıl etti? Yani hangi aklı evvel bunu akıl etti? Çok merak ediyorum. Ee, ya onun dışında hani hakikaten mesela belli konularda belki ufak tefek iyileştirmeler söz konusu olmuş olabilir. İşte ne bileyim atıflara göre puanları değiştirmişler S S C I ve S C I'deki yayınları Q bir, Q iki, Q üç, Q dört gibi. Yani belki bu kabul edilebilir, bilmiyorum. Hani çok da şey değil ama ama asıl abukluklara işaret edilmediğini görüyorum. Mesela ulusal makale hala zorunlu. Biri A bendinden olmak üzere en az iki ulusal makale. Neden? Hiçbir fikrim yok. Hala lisansüstü tezlere daha düşük puan veriliyor. Neden? Hiçbir fikrim yok. Ee, kitap bölümünde e, işte zaten en temel abukluğu söyledik. Profesörün izin alması gerekiyormuş da bilmem ne gerekiyormuş da falanmış filanmış. Saçma sapan bir şey. Ee, bir kriter daha. Ee, B A P projelerine vesaire falan biraz puan veriliyor. Peki tamam, verilsin. Eğitim öğretimde de e, en az iki puan almak gerekiyor ve dönemlik dört farklı yarı yılda ders vermiş olmak. Dolayısıyla aslında bu da bir süre kısıtı koyuyor. E, belli bir noktadan evvel doçent olamıyorsunuz ders sayısını sağlamadığınız için. Yani dönemlik programlarda dört farklı yarı yılda ders vermiş olmak bir puan getirdiğine göre ve en az da iki puan almak gerektiğine göre o zaman e, sekiz dönem ders vermeniz gerekiyor. E, o da işin tuhaf bir tarafı veya dört yıl diyelim. Yıllık programlarda da bir gene iki farklı yılda ders vermiş olmak gerekecek. Neden? <laughs> Yani olamıyorsunuz belli bir süreden evvel. Neden olamıyorsunuz? Hiçbir fikrim yok. Ee, yani üç senede olunmuyor mu mesela? Niye olunmuyor? Hani üç senede olunca ne oluyor? Ee, yani e, inanılmaz. Hani böyle hakikaten birileri çıkıyor merkezi olarak birilerinin nasıl doçent olacağını belirliyor. Ee, bunu her e, farklı bilim dalına aynı gömleği giydirmeye çalışıyor. Tabii böyle abukluklar ortaya çıkıyor maalesef. Bunun doğrusu nedir? Bunun doğrusu aslında üniversitelerin doçent olacak kişilerin doçent olup olmamasına özgürce, e, rektörün baskısı olmadan, siyasi baskısı olmadan, valinin, il başkanının vesaire baskısı olmadan kendilerince karar vermeleridir. Merkezi sistemle değil. Doğrusu bu dünyada bu doğru yapılan ülkelerde böyle yapılıyor. Bizde yanlış yapılıyor. E, üniversitelerimizin hali bu nedenle abuk maalesef. E, yani bir kayıt dışı iktisat yayınında buna değinmek istedim. E, daha da bu konu çok su kaldırır. Eminim ki bu kriterler iki bin yirmi dört Mart'ından evvel yine değişime uğrar. Bana öyle geliyor. <laughs> E, belki iki bin yirmi dört Mart'ından sonra da yine defalarca değişime uğrar. E, daha bunu çok konuşuruz yani. O yüzden eminim ki bu kanalda doçentlik kriterlerini daha çok sık konuşacağız. Şimdilik e, o yüzden burada keseyim. Bu abuklukların altını çizerek. E, daha sonraki yayınlarda yine bu konuya devam edelim. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hepinize iyi günler diliyorum.